Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. C H P ve İYİ Parti'nin gizli çalışması, göndereceğiz dedikleri Suriyelilerin oylarına. Değerli izleyenler, Yeni Şafak gazetesi yazarı Ersin Çelik, AK Parti hükümetini Suriyeli sığınmacılar üzerinden vurmaya çalışan ve Türk toplumunu bu yönde konsolide eden muhalif görünümlü Şeruda partilerin Esed yanlısı Nusayriler ve Türkmenler üzerinden nasıl da oy devşirmeye çalıştığını ifşa etti. Çelik, C H P ve İYİ Parti'nin gizli çalışması vatandaş Suriyelilerin oyu başlıklı yazısında, C H P büyük ihtimalle bu listelerden yola çıkarak evine, adresine ulaştığı Suriyeli göçmenlerle, özellikle de Esed yanlısı ve Nusayri olaylarıyla özel görüşmeler yapıyormuş. Kim kimdir, necidir sınıflandırmasını da temaslı oldukları C H P'ye yakın, yani C H P'li Suriyeliler yapıyormuş. Yakında Canan Kaftancıoğlu ve diğer C H P'li yetkililer Suriyeli seçmenlerle buluşma gerçekleştirirse kimse şaşırmasın ifadelerine yer verdi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.